Bu yasak var ya yoldan dolayı. Arazi, araba yolu yoktur.
Yumurta nasıl?
Eski kadınlara baksan hepsinin ayağındaki sırlar
Var ya.
Yok yok.
Ha, tamam. At altına.
Bu köyün muhtarının aldığı bir karar. E, bence bu uygulama güzel. Gayet güzel. Çünkü erkeklerin kahvede oturacağına, yani bağ bahçe işlerine, hanımlarına yardım etse daha iyidir. Ben öyle yapıyorum. Benim hanımım evde mesela.
Hanım memnun bu durumdan?
Hanım çok memnun. Yani hanımın keyfini diyecek yok bana sorarsanız.
Ama yine de yardımcı oluyor bana hanım yani. Yani kıramıyor beni, geliyor. Ama ben işte iki saat falan yani bana yardım etmesini istiyorum. Ondan sonra ev işlerine bakıyor hanımım.
Peki bu uygulama sizce burada Karadeniz'de yaygınlaştırılmalı mı? Genelde bizde Karadeniz'de kadınlar çalışır.
Evet, yaygınlaşmasını e, canı gönülden istiyoruz. Ya çünkü kadınlar artık bir e, yük aracı olarak görünmemesi lazım diye düşünüyorum ben. Yani erkekler de bağ bahçede çalışsın. Kahvede okey oynayacağına bağısına bahçesine çalışsınlar. Daha iyi bence. Yani bence yaygınlaşsın. Karadeniz'de her tarafa yaygınlaşmasını istiyoruz.
Ya bu uygulamayı yani normal buluyorum. <laughs> Çünkü kadınlar ne kadar şey yapabilir ki? Ben e, şeyim ev hanımıyım zaten. Arada bir çaya gidiyorum çocuklar falan olduğu için. Yani Çalpazarı'nda genellikle kadınlar daha çok iş şey dışarı işlerinde daha çok şey yapıyor. Ve buralarda da erkekler yani. Çünkü teris taşıma şey var burada. Ve onları biz taşıyamayız. Ağır oldukları için mecbur erkekler taşıyor. Şey açısından güzel, bizim açımızdan güzel.
Bizim önceki dönem muhtar ve heyeti burada bayanlarımızı ağır işte çalıştırmama kararı aldı. Biz bu alınan karara saygı duyuyoruz, devamını devamını getiriyoruz. Burada kadınlarımızı biz çok önemsiyoruz. Onları hiçbir şekilde ağır işte, zor şartlarda çalıştırmıyoruz. Sadece bizim evdeki çocuk, yemek, diğer ihtiyaçlarımızı karşılıyorlar. Bizim, bizi örnek olmak, olmak için biz bu şeyi yaptık diyelim, böyle bir karar aldık. İnşallah da insanlara, kadınlarımıza bir örnek olmuş olur, erkeklere. Onlara hayatlarını kolaylaştırır, kadınların hayatlarını kolaylaştırır bu yaptığımız iş.
Ee, mahalle halkından erkekler muhtar bu işi kaldır yeter artık dediği nokta oluyor mu hiç?
Yok, onlar hiç kimse bu işten rahatsız değil. Şu ana kadar verilen bir cezamız da yok. Herkes kurallara tam uyuyor. Memnunuz. Kadınlarımız da memnun, annelerimiz de memnun.
Hala.
Kesinlikle karara sadığız. Ee, işte bayanların çaylığa girmesini e, yol öncesini söyleyeyim size. Daha önceden işte araba yolu yok olmadığı için diyor insan, kadınlar çaylıkta çay taşıyordular. İşte yol vermedikleri erkekler kahvede oturuyordular. İhtiyar heyetimiz bir karar aldı, güzel bir karar aldı. İşte artık kadınlar eğer yol vermezseniz kadınlara da yük taşıması yasak olacak dediler ve o karara da uydular. Ve aracılığıyla da yollar da açıldı. Kadınlarımız da artık bu işten kurtardı. Şimdi artık çaylığa da girmiyorlar, çay da taşımıyorlar. Ama çay topluyorlar tabii ki. Sadece çay topluyorlar.